Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi seçtim. Çimeni fıstık yeşiline yakın bir renkte ve motiflerine de lila ile krem rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini ayarlayarak yapabilirsiniz. Veya düz yazma yapmak isterseniz yine kendi zevkinize göre renklerini ayarlayarak yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model oldu yine. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Benim elim 21 numaraya yatkın. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numaradan birini tercih ederek yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığı veya gevşekliğine bağlı. Onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ve bugünkü modelin tığlamasını da 3 tane zincir çekerek normal sık iğne işlemiyle yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem. Şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizler için hazırladığım modelde böyle bir model ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi ipimi sabitledikten sonra iki kez doluyorum ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Üçlü trabzanı oluşturduktan sonra şu bölümle devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Hemen öncelikle 9 tane zincir oluşturuyorum. Ve 9. Üçlü trabzan hemen yanından giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 6 tane zincir ve modeli ters çeviriyorum. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yine sık iğne işlemiyle bağladım tepesine. Ve ardından ve bu arada zinciri gevşek yapmayacağız arkadaşlar ve ben bunu gevşek yapmışım. Şu bölümde hemen yeniden devam edeceğim. 6 tane zinciri oluşturarak ve 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile kapattıktan sonra 17 tane zincir çekerek devam edeceğim. Yine sık olacak. 12 16 ve 17. Modeli ön yüze çevirdikten sonra hemen şöyle trabzan olduğu bölüme değil de hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle ilkini yapmış oldum. Şimdi ara geçişte 3 tane zincir çekerek bir kez ilerleyeceğim. Ardından yeniden iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek yine üçlü trabzan yapacağım. Ve üçlü trabzanı oluşturduktan sonra işlem aynı. 9 tane zincir. Trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 6 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Modeli ters çevirdikten sonra kapattıktan sonra şimdi 17 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve 17 modeli ön yüze aldım. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve 3 tane zincir. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve 6, 9 tane zincir çekerek devam ediyorum. Çimendeki işlem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kolay bir şekilde ilerliyor. Sadece zincirleri gevşek tutmayacağız. Ve 17 modeli ön yüze aldım. Yine sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yine 3 tane zincir. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Ara boşluğunda 3 tane boş bırakıp şu bölüme motifini yapacağım. Hemen motif aşamasıyla devam edeceğim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra hemen modeli aldım. Şöyle ara boşlukta 3 tane boş bırakıyorum. 1, 2 ve 3. Ben modeli hazırlarken 3 tane boş bıraktım arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz sayıyı çoğaltabilirsiniz. Hemen 17 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve yarım sık iğne işlemiyle ipimi sabitledim.
Sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Yine aynı bölüme giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan 7 tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 7 tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. 4 tane 7 zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Ve bununla 4 taneyi yapmış oldum. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. Ve 10. Modeli ters çevirdim. Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yeniden tersten devam edeceğim. Hemen sıradaki pırpıra giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Şimdi ara geçişte 7 tane zincir ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden ara geçişte 7 tane zincir. 7 tane zincir yuva olacak arkadaşlar. Pırpır yapacağım o bölüme. Tekrardan 7 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze alarak devam edeceğim. Hemen sıradaki 7 zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum. Her birine 3 tane pırpır yapmışım. 2 zincirden oluşan. Ve 1, 2 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 1 ve 2 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle ardından 2 zincir, aynı işlem 3 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve sıradakine giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle tekrardan 2 zincir. Aynı işlem arkadaşlar. Yine 3 tane pırpır yapıyorum. Ve son yuvaya giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle. Şimdi tekrardan ikişer zincir çekerek devam ediyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. Bu bölümde son yuva arkadaşlar. Burada 10 tane zincir çekerek devam etmiştim. Şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir çekerek yuvaya giriş yapacağım. Yeşil ipten olan bölüme. Ve buraya da yine yarım sık iğne işlemiyle bağlayacağım arkadaşlar. 3 tane zinciri.
Kapattıktan sonra 1 ve 2 zincir ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Dediğim gibi çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Ve çok hızlı ilerleyen bir model. Çimeni de farklı oldu. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Ve bu arada yine modelimiz ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanıza göre, kendi zevkinize göre renk seçimi yaparak yapabilirsiniz. Tercih her zaman sizlerin. Bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.